Siz iyiyken benim iyi olmama şansım var arkadaşlar. Allah aşkınıza. Brawl Stars atalım. Dedik yani. Siz iyiyseniz ben de iyiyim zaten arkadaşlar. Nerede gördünüz siz iyiyken benim kötü olduğumu? Ha, nerede gördünüz? Ben şunu halledip hemen geliyorum. Evet dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir anda hızlandık ama ne oldu anlamadım. İnternette biraz sıkıntı var ama. Kardeş. Gel, aldım aldım bunu. Ne işleyeyim ya? Aldım bunu. Hangi Max daha güzel? Bak git bak. Git bak. üç dakika mı kaldı arkadaşlar, ne oldu? kırk dört can. Piper. Piper'ım. Hayır. Ölme lan. Hem seninle bir daha oynayacağım. Gider farklı bir oyun oynarım. Bu arada amacımız Max'i üç yüz kupa yapmak. Yapabilirsek yani. Sonra farklı bir karakter oynarız. Kasabilirsek. Video sonuna kadar Max on beş rütbe yapmamız lazım kardeşim. Ya da belki, belki durmaz ama. Belki mi? Belki. Ne oluyor? Lan sarsılıyoruz. Adam yük almıyor, bana koşuyor. Deli manyak bir adam. Oha. Ultiyi bana kullanma. Hadi öldü. Öldü. Helal. Öyle Allah. Sıra beni seni kesmeyeceğim mi? Ne oldu sana? Ben de seni kesmeyeceğim mi? Kestim işte.
Nereye kaçıyor bu? Hayır be. Almıştım ama olsun. iki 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 gidiyoruz kardeşim, bu ne? Bir biraz fazla kupalar kasmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada bir işim çıkarsa videoyu yedi sekiz dakika bırakabilirim. Ama görevimiz başarılı olacak gibi. İnşallah. Max'in ultisini fazla şey yapamıyorum, kullanamıyorum. Daha doğrusu çözemiyorum. dört bin kupa olmam lazım. Çünkü oradan spike açacağız. Nereye gittiler lan bunlar? Aha adamlar orada. Ne oluyor lan? Lan oğlum kaybolan. Oğlum. Adam kayboldu ortadan lan. Helal. Hayır. Helalsin kardeşim. Onu orada sen al. Ben alacağım zaten onu. Herkes şu an yemin ederim şu anda ortada herkes. Anam ortada değilmiş. Oğlum ortanın için neresi lan? Nerede lan bunlar? Kalan takım nerede? İlla abi. Ah be. Neyse. İkinci seviyede kardeşim. Ve on dört rütbe oldu diyelim. On bir rütbe kaldı. Üçüncülük de fazla iyi değil. <clears throat> Bu arada P E S videosu çekmem istiyorsanız like. Şu Mortis gelmeden şu yukarı alayım da. Al artık, al al. O bir tane bul var. Daha doğrusu takımı var. Allah. Gidin bak hop. Ay. Spike açacağız. Of. Burada beni kesmiyorlar. Ha, o takımı alın. Helalsin. Orada birbirlerine giriyorlar. Hadi. Bir şeyler oluyor.
Ben şuradan bunu biraz daha alayım mı? Buradan azıcık daha alalım. Oğlum bu Griff güzel vuruyor lan. Hiç fena. Oğlum sarsılıyor lan, bir şeyler oluyor. Griff kardeşim. Adam orada saklanıyor. Allah. Bu kim lan?
I'm so gonna win
Megalodon. Aga şuradan bir kurtulmamız lazım. Oğlum ne oluyor Allah? Öldür artık oğlum, alırsın onu. Helal olsun. Huh.
I'm so gonna win everything.
Oh. Allah senin. Ay Allah'ım. Nasıl olur bu? Hı hı. Dört takım. Aga otuz kupada olsa kolay kızım. Üç takım. Oğlum ortada adam hiç nerede lan bu adamlar? Allah! Lan bu... Allah oy. Megalodon şey nasıl? Ah Allah! Daraldım var ya. Burada daraldık. Oh. Oh money. Var ya şu an en iyi yerde ben varım. Bizimki de içe girip bir şey yapacağım sanıyor ama yani. Sanmıyor o yüzden. Gene aldı var ya. En iyi yer şu an benim. Amber aldım onu. Allah! Ekran karardı.
Aldım onu. Yes be. Arkadaşlar kusura bakmayın, ekran karardı. Çok özür dilerim, ekran karardı. Agalar şöyle yapalım. Ben biraz kas ben biraz kasılayım. Son maçlara doğru kaydı tekrar açayım. Bence güzel. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Pek de zorlamadık kasılmak. Ama bu el kazanırsak yani üçüncü oluyor. Pardon. üç yüz kupa yapıyoruz. Yani bu el kaybetmememiz lazım. Zor da olsa, şey de olsa yapacağız. Öl artık. Öl artık Frank. Kaç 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 kaç. Bizim kaç. Bizim kaç. Kaç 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 kaç. Bizim kaç kaç kaç. Kaç içine gidiyor. İçine gidiyor. Aa. Bakın gene yoracak ya. Ben ne dedim ama ben böyle tam tahmin ediyordum ha. Ciddiyim. Tam tahmin ediyordum böyle. Agacım. Of. Bu elle bizde değil. Ama ikinci olsak sanırım oluyor yani. Abi dibimde takım da olmasın şu. Kaç kaç. Çok stresli oynamam lazım. Agalar ben ne yapacağım ben burada ya? Oradaki takımlar birbirini yıkıyor. Ya. Al o yükleri al. Al o yükleri al o yükleri. Tamam iki yük. Ni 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 ni. Okey. Okey. Okey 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 okey. Let's go. Üç takım. Oha. Tamam üç yüz kupaya başarıyoruz. Aha. Aldık bunu arkadaşlar. Böyle böyle oluyor. Arka alırsın alırsın. Alırsın ya alırsın. Ama üç yüz kupa olduk. Başarırız demiştim. Ve arkadaşlar bin altınımızı da burada alalım. Sonra kasarız belki ustalık.
Bilmiyorum. Kaçıncı oldu? Ee, bir Brawl Pass'a bakalım, bir şey var mı? Belki bir şey açarız. Yokmuş. Diğer kademesine gitmeyeceğim. Enayilik yapıp. Çünkü sadece star hediyesi veriyor. Onu şeyde de veriyor. üç tane şeyimiz olmuş. Hmm, belki Lily kasar da Lily'nin de bin altını alırız. Dynamite kasarız. Kasarız da kasarız. Lily deneyelim mi? Bilmiyorum. <clears throat> Hmm, daha kasacak oyuncularımız var. üç yüze kasacak. Burada bir seviye penimiz var mesela. Örnek gösteriyorum. on seviye bazımız var. Yani arkadaşlar bir tane kulüp var. Ee, nereden göstereceğim? Arkadaşlardan göstereceğim. Bana çok istek atıyorlar ya. Mesela dur. En son arkadaşımız hmm, dur bakalım. Hmm. Ha, şu kulübe girmemiz lazım arkadaşlar. beş bin kupa. Çünkü bütün kulüplerim bu kulüpte beni yanlış attılar. Bu kulübe girmek için beş bin kupaya kasıyoruz. Spike alacağım arkadaşlar. Sence arkadaşlar? Size sadece soru soruyorum. Leon, Spike, Crow senden de çık. Leon mu, Spike mı, Crow mu aga? Size soruyorum abi. Sizin isteklerinize göre açacağım. Mesela açsam Rosa'yı şimdi açacağım. Hatta like gelirse Rosa'yı açıyorum. elli like Rosa'yı açıyorum. O kadar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bye.